Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu obezite hayatınızı karartır. Arkadaşlar ben bu videoda hastalığı olan insanlardan değil de büyük çoğunluğumuzun belli başlı sebeplerden çok fazla kilo alıp sonradan bu kilolardan kurtulamayışından bahsedeceğim. Öncelikle yine biraz kendimden örnek vereyim. Hayatımda ilk defa bu yıl kilo aldım arkadaşlar. Kullandığım ilaçların da etkisi var. Hareketsiz kalmak, depresif ruh halinin vermiş olduğu bir durum zaten. Dışarıda havanın sıcak olması, hani belli başlı bazı bahaneler de ürettim kendime. Yedim, üzerine uyudum. Atıyorum hani normalde de öyle çok yemek yiyen birisi değilim ama senin yediğin bazı şeyler kilo yapıyor. Atıyorum bir cici bebe diye bir bisküvi var. Tadı gerçekten güzel. Onu herkes yiyordur. Onu arkadaşlar ben her gün yemeye başladım. Ne zaman böyle Nisan ayından falan bahsediyorum. Mart, Nisan. O dönem hatta beni görenler şey diyor. Abi sen ne kadar kilo almışsın. Yüzüm böyle şişmeye başladı. Vücudum genişlemeye başladı. Dedim Orhan bir dur demen lazım buna. İlaç kullanıyorsun, evet, onların da kilo yaptığı bazı durumlar var. Benim kullandığım ilaçların büyük çoğunluğu öyle zaten. Uyku ilaçları genelde bende kilo yapıyordu. O ayrı bir şey. Onun üstüne bir de hiç hareket etmemeye başladım arkadaş. Öyle bir durum oldu. Dışarı çıkmamak için bazı bahaneler insan üretir ya, depresif olmadığım günlerde bile ya aman ne çıkacağım, insanlar içine karışmak istemiyorum, hava çok sıcak, gidecek yer yok gibisinden bahane üretiyordum. Halbuki çıkıp kendine bir iki saat dolaşıp yürüyüp o kaloriyi bir şekilde atıp gelebilirsin. Bunu yapmadığım için ne oldu biliyor musunuz? Göbek bildiğim böyle oldu. Hatta bizimkiler bile diyordu oğlum senin bacakların, göbeklerin, hani göbeğin nasıl bu hale geldin? Ya dedim ilaç kullanıyorum, görüyorsunuz, bir de yiyip üstüne yatıyorum. Hemen dediler bu yoldan vazgeç. Şöyle bir durum oldu arkadaşlar. Dedim ben en iyisi bir diyet yapayım. Hayatımda ilk defa diyet yaptım. Hiç başıma geleceğini de düşünmezdim. Ben genelde hep insanlarla dalga geçerdim çünkü kilo alanlarla. Lan diyordum nasıl kilo almayı beceriyorsunuz ya? Niye bu kadar çok yiyorsunuz? Yiyorsunuz. Niye onu eritmek için bir şey yapmıyorsunuz? Hep insanlara laf sokuyordum. Ben de onlardan biri oluyordum neredeyse. Şöyle bir durum oldu. Ekmeği komple kestim. Dedim ekmek yemenin zaten arkadaşlar bizim kültürümüz var. Bizim Türk milleti her şeyin yanında ekmek yiyor. Ya içli köfteyi hani ekmekle yenmeyecek bir yemek olsun. Makarnanın yanında ekmek yiyen insan var Türkiye'de. Hani vazgeçemiyoruz. O zaten belli başlı kilo yapıyor. Evet, sağlıklı tarafı da yok. O ayrı bir şey zaten. İşin sağlık boyutuna sonradan geleceğim. Ekmeği komple kestim. Yediğim yemeğin öğünlerini düşürdüm. Daha doğrusu ben genelde üç öğün yerdim normal insanlar gibi. Sabah kahvaltısı, öğlen ikide yerdim, akşam yedi yedi buçuk gibi yerdim. Bir de yatmadan yemeye başlamıştım. O daha da büyük sıkıntı. Asıl kilo aldıran şey oydu zaten. Yayın bitiyor mesela. Gidip bir şeyler yiyorum, üstüne uzanıyorum. E geri zekalı. Tabii ki sen kilo alırsın. Onu kestim. Geceye bir şey yemek yok. Sabah mesela on birde falan kahvaltı ediyordum. Kahvaltım da çok az bir şey. Öğlen sonu bir kuru yemiş, yeşil bir elma. Öyle devam ettim. Akşamüstü de bir sebze yemeği, arada kırmızı et falan, ekmeksiz hem de.
Dedim ben bunu başarabilir miyim? iki hafta üç haftada arkadaşlar bildiğin göbek inmeye başladı. Yüzüm zayıflamaya başladı. Zaten siz de gelip söylüyorsunuz. Şu an sakal olduğu için biraz yine tombiş görünüyor ama hani bayağı zayıfladım. Kollar falan baksanıza çok çelimsiz bir insana döndüm yine. Bu iyi bir şey mi? Değil. Ben sadece sağlıklı bir şekilde kilo vermeye çalıştım. Bu da çok önemli. Hani pat diye yemeği içmeyi kesmekle de olmaz. Az yiyeceksin, kalorisi düşük yiyecekler yiyeceksin, hareket edeceksin. İnsanın kilo vermesinin en önemli, en başlıca sebeplerinden biri aslında bundan kaynaklanıyor. Bir şekilde o kiloyu atmak istiyor musun? Hareket edeceksin. Başka çaren yok. Bir de yediğine içtiğine her zaman dikkat eden bir insandım ben. Ama ne hikmetse ilaçların vermiş olduğu bir şey de olabilir. Veya depresif bir ruh haline giriyorsun ya, stresli insanlar genelde kendini yemeğe veriyorlar. Ağır Yaşamlar programındaki insanların büyük çoğunluğu öyle. Depresyona giriyorlar, yedikçe yiyorlar. Adam hamburgeri gömüyor, dondurmayı gömüyor. Her şey. Ulan onları yemeyi ben de seviyorum, evet. Ama bazı fedakarlıkları yapmak lazım. Peki neden? Tamam, zayıflamak güzel. Rahat hareket ediyorsunuz. Bunlar güzel de bunu niye yapıyoruz peki? İnsanın sağlıklı yaşaması da önemli, evet, ama onun dışında belli başlı bazı sebepleri var. Bir, arkadaşlar bende bir göbek çıktı. Ayak ayak üstüne atamadım. Ciddi ciddi söylüyorum. Öyle bir göbek oldu. O dönemlerde videolara bakın görürsünüz. Ayak ayak üstüne atamıyorsun. Eğilince yoruluyorsun. Lan dışarı bir markete gidip geliyorum, nefes nefese kalıyorum. Dedim anne bana ne oldu? Oğlum diyor, görmüyor musun haline? Kilo dedim böyle bir şey miymiş? Kilolu insanlara baktığında bir nefesin kesilir ya, ya böyle nasıl yaşıyorlar? Hani git zayıfla, hiç mi, hiç mi kimse bir şey demiyor bunlara? Kafasına giriyordum ben de, evet. Olunca ama azıcık bir de azıcık göbek olunca ben bu kadar rahatsız oldum. Hareket etmekte zorlandım. Bu yüz elli, iki yüz, iki yüz elli kilo olan insanlar ne yapıyor? Ciddi ciddi ne yapıyor bu insanlar? Hani senin hayatın mahvoluyor. Benim aldığım, affedersiniz, iç çamaşırları bile mesela olmamaya başladı. Baktım cık, lan diyorum bunlar niye dar? Hatta bizimkine demiştim. <laughs> Bizimkilere. Onlar almıştı bir ara. Dedim siz niye bu kadar dar alıyorsunuz, görmüyor musunuz beni? Oğlum diyor biz normal aldık da sen kendi haline bak. Bir buçuk iki ayda sen bu kadar kilo aldın, hiçbir şey olmuyor. Giydiğim tişörtler daraldı. Eşofman, kot pantolonumu giyemiyorum. O, o dönemden bahsediyorum. Şu an oluyor mesela. Siyah bir kot pantolon almıştım kış aylarında. Olmuyordu. O düğme kapanmıyordu. Dedim ben boku yedim. Ne yapacağım? Hani buna bir çare bulmam lazım. Çareyi buldum, evet, hala bile yemiyorum. Bir de şöyle bir şey oldu tuhaf bir şekilde. O da işe yaradı. Tesadüf. Klima vurdu bana sürekli arkadaşlar. Yaz aylarında zaten birçok insanda olur da. Benim midem üç hafta falan öyle gitti. Hani bildiğin bir şey yedirmedi bana. Onun da etkisiyle daha da zayıfladım.
Hani sanki ilahi bir güç dedik, ulan bu çocuk kilo alacak, dur biz de yardım edelim. Öyle bir durum da olabilir, evet. <laughs> Neyse. Kolay hareket edemiyorsun. O bir şekilde beni mahvetti. İki adım atıyorsun, yoruluyorsun. Bunlar bir tarafa, kıyafetlerin olmuyor. Onlar bir tarafa. İnsanlar seni beğenmemeye başlıyor arkadaşlar. Bu maalesef acı bir gerçektir. Şunu söylemem lazım. Ne çok zayıf ne de kilolu insanı kimse cazip bulmaz. Bulmuyorlar. Kadın ol, erkek ol. Sen böyle aşırı kilolu olduğun zaman hiç kimse sana bakıp da ya bununla da arkadaş olunur falan demiyorlar. Maalesef. Zayıf olmak ayrı bir şey. Burada kilodan bahsediyorum. Hani kilolu bir erkeksin veya kilolu bir kadınsın. Fiziken mesela kimsenin hoşuna gitmezsin. Kimse böyle bir şey istemez. Ha kim ister? Hayatı boyunca hiç arkadaş edinemeyeceğini düşünen, her şeyden umudunu kesen, ulan bu da olsa olur gibisinden insanlar var ya, onlara da kızmıyorum. Bu durum böyle ama. Yani bir taraftan demek istediğim, o kilo seni öyle bir hale getiriyor ki insanlar tarafından beğenilmemeye başlıyorsun. Sen kendini aynada beğenmiyorsun ki başkasını beğenmemesi de normal. Sen kendini aynadan böyle baktığında ya aman bu ne lan böyle, ne hale geldik falan diyorsun. Ben o an dedim acaba bütün ilaçlarımı fırlatsam. Uyku ilacım vardı mesela, onu bıraktım arkadaşlar. O ciddi kilo yapıyordu. Bir de bende şöyle bir şey var. Kilo aldığım zaman direkt göbek çıkıyor. Tamam, kollar da hafif biraz, bacaklar şey oluyor da direkt göbeğe vuran, sizde de belki öyledir. Hani vücudunun her tarafı birden şişmeye başlamıyor. Sadece göbek çıkıyor. Ve zayıfken göbeğinin olması da iğrenç görünüyor. Ha, o daha da iğrenç bir durum. Bir kafanıza canlandırın. Zayıfsın, kolların bacakların kilo almıyor, yüzün kilo almıyor ama göbek çıkıyor. Oğlum böyle saçmalık mı olur? Daha da iğrenç görünüyorsun. Bari orantılı bir şekilde hani her taraf genişlemeye başlasın madem kilo alacaksak. Ben arkadaşlar hayatımda doğru düzgün kuru yemiş severim ama öyle çok her zaman yemezdim. Öğlen sonu geçiştirmek için hani kahvaltıdan sonra öğlen yemeği yok. Öğle yemeği yemiyordum. Kuru yemiş, yeşil elma, arada belki bir tane muz olur ağzına atarsın bunlar. Bununla geçiştiriyordum. Akşam altı, altı buçuk gibi bir şeyler yiyor. Onun sonrasında hiçbir şey yok. Yayından sonra bir yeşil çay falan içerdim açıkçası. Öyle hani biraz midem rahatlasın veya canım bir şey istemesin. Çünkü genelde yemek istediğin zaman ben kahve bile içtiğim oluyordu. O bile sanki biraz beni doyuruyordu gibi. Ya kahve içeyim de yemek yemesem de olur kafasına giriyordum. Bakın son zamanlarda bir şey yemiyorum mesela. Ha yayından sonra üç tane kuru yemiş ağzıma attım oluyor evet. Ama yemek değil. Sakın ola ki uyumadan önce gidip dışarıdan döner sipariş etmeyin. Çiğ köfte, döner bilmem ne. Bunu yapan çok insan var. Kilolu olan insanların yüzde doksan dokuzu bu yüzden kilo alıyor. Dengesiz besleniyorlar. Çok yemek başka bir şey ama biz çok dengesiz beslenen bir toplumuz.
Hani neyin bize zarar vereceğini hesap etmiyoruz. Aman yiyelim, ne olacak zaten herkes ölecek. Bak bu mantıkla yaşanmaz arkadaşlar, bunu da burada değinmem lazım. Sigara içen insanlar da genelde bunu söylüyor. Ya ama sen de öleceksin. Sigara içmeyen insan da ölecek, ben de öleceğim. Tamam da senin sağlığın giderse bu dünyada sürünüyorsun. Sigara, alkol, obezite, ona benzer bir sürü şey var. Sen kendine bunu yapma. Sağlıklı yaşamak güzeldir. Ya da spor yap işte, eğer depresif bir ruh halinde değilsen, depresyondan muzdarip değilsen, yani bipolardır, majör depresyondur, bunlar yoksa sende spor yap. Yemeğini ye, sporunu yap. Hem vücudun fit durur, kıyafetler güzel görünür, kendine bakmaya başlarsın. Aynada kendine baktığında mental anlamda da bu sizi yoruyor, yormuyor mu? Kilolu bir adam aynaya baktığında canı sıkılmıyor mu? Sıkılıyor. Ha şey muhabbetine ben inanmıyorum zaten. Kendiyle barışık. üç yüz elli kilo olan bir adam veya kadın kendiyle barışık olamaz. Onu bırakacaksın. Adam çünkü kendi sağlığıyla boğuşuyor. O Ağır Yaşamlar programını izlediğimde ben hep şey diyordum. Ulan bunlar bu hale gelirken hiç mi biri çıkıp demedi siz ne yapıyorsunuz? Hiç mi? Çoğunluğu ne diyor? Depresyondaydık, başımıza kötü bir şey geldi, sürekli yedik, evden çıkmadık. Tamam da bunu kendine sen yaptın. Ben de mesela kilo alırken kendimi suçladım. Dedim Orhan senin yüzünden. Senin yüzünden. Dengesiz besleniyorsun. Hareket etmiyorsun. Yiyip üstüne yatıyorsun. E ne olacak? Kış aylarında da bunu yapıyordum. Öğlen yemek yiyip mesela işim olmadığında uzanıyordum direkt yemeğin üstüne. Bir de o dönem yayınlarda bahsettim. Bende reflü başladı. Bunu da sakın yapmayın arkadaşlar. Yemek yiyip üzerine uyumayın. Direkt. Ha uzanacak mısın? Bari kafanı böyle yukarıda tut. O iğrenç bir şeydir arkadaşlar. Yediğiniz bile neredeyse ağzınıza geliyor. O kadar iğrenç bir şey. Hayatımda ilk defa onu da yaşadım. Bakın o da kilodan çok yemekten kaynaklı. Şu bir, bir buçuk yıldır yediğim yemeği hiçbir zaman yemedim. Niye? Stres, dışarı çıkmıyorsun. Stres bir şekilde evde de yiyecek bir şey olunca tabii ben çünkü abur cubur falan da alıyordum. Abur cuburu da kestim. Binde bir bir Cheetos alırım. Onun dışında belki bir bisküvi. Bisküviyi de sevmiyorum artık. Çocukken çok severdim. Çocukken gerçi her şeyi yiyor insan ama abur cuburları da kestiğinizi düşünün. Kilo yapan ne varsa hepsini hayatımdan attım. Özellikle cici bebeği yemeyin arkadaşlar. Biliyorum tadı çok cazip geliyor. Bu bebekler zaten pezevenklerin ağız tadı o kadar güzel ki değil mi? Ağzının tadını biliyorlar. Dünyanın en güzel kokusu bir bebek, hani cici bebeği yiyor ya, onun ağız kokusu. Dünyanın en güzel parfümünden daha güzeldir. O çocuğa yaklaşıyorsun ya böyle ses geliyor. <laughs> Neyse. Ben mesela bakın şu an yan durayım şöyle. Böyleydim. Bak şöyleydim arkadaşlar. Bak böyle. Ben böyle duruyordum üç ay önce mi iki ay önce mi ne? Ama şu an böyle oldu. Bildiğin hani Doğru düzgün beslenirsen saati saatine ve yediğin şeyler belli ise kalorisi düşük şeyler yemeye dikkat edin. Varsa bir bilginiz veya bunu daha önceden yapıp da başarılı olan, hayatına uygulayan birileri varsa onlardan da akıl alabilirsiniz. Neleri yemeniz gerekiyor, neleri yemeniz gerekmiyor. Gidin isterseniz bir doktora, spor salonuna gidebiliyorsanız gidin, orada öğretmeniniz, hocanız size söyler. Bunlar olur. Ben spora gittiğimde mesela aşırı zayıftım. Adam beni görmüştü, şey demişti. Ya sen ne buluyorsan ye. Hani o kadar zayıf bir insandım. yirmi yaşında spora gitmiştim ben o dönemlerde. Hani komik gelmişti. Komik olan şuydu. Spora gelen insanların yüzde doksan dokuzu kilo vermeye geliyordu. Bakıyorum herkes obez. Herkes kilo vermenin peşinde. Bir de bana gülüyorlardı. Ulan <laughs> diyorlardı ye amına koyayım. Hani ye. Ben yiyip de kilo almayan insanlardandım gençken. Ha, öyle yapısı olan insanları biliyorsunuz değil mi? Bir şekilde yiyorsun yiyorsun ama kilo almıyorsun. Düzenli de yerdim, iyi de yerdim. Hani günde ne bileyim. Ulan ekmeği bile ben çok yerdim hatırlıyorum ama kilo almıyordum. Bana hatta nazar değdireceklerdi o zamanlarda, nazara inanıyorduk evet. Oğlum sana hiçbir şey olmuyor lan diyorlardı. Hiç bak o kadar yiyorsun göbek bile yok. Kilo bile almıyorsun. Biz o şey muhabbeti var ya, su içsek yarıyor. Lan öyle bir şey olur mu oğlum? Olmaz. Ama sen yemeği çok kaçırırsan oluyor. Kusura bakma, kimse seni beğenmiyor. Hatta bunun bazı iğrenç esprileri de var. Ben arkadaşlarıma falan da yapıyordum gülsünler diye. Ama bir taraftan üzüldüğüm için. Hani dedim şişko insanlar tuvalete sıçtıktan sonra nasıl götünü silebiliyor? Oraya yetişebiliyorlar mı elleriyle? Hani iki çift düşünün. Evlisiniz. İkisi de obez, kilolu. Bunlar nasıl cinsellik yaşıyor? Hani bunları düşündüğün zaman bile insan kilo vermek ister. Senin hayatının her alanına etki ediyor çünkü. Ne yediğin yemekten bir şey anlayabilirsin. Doğru düzgün bir şey tüketebilirsin. Ne kıyafet alıp giyebilirsin. Alsan giysen bir ay sonra sana olmayabiliyor. Daha da şişmiş oluyorsun. Hareket edemiyorsun. İki adım attığında nefesin kesiliyor. Hani her tarafta zarar arkadaşlar. Kilo her şekliyle, her haliyle zarar. Bazen o Canan Karatay var ya, tuz tüketmeyin, şeker tüketmeyin. Aslında bir taraftan şekerin ulan şekerin zararlarına baktım ben. Hani şeker nedir? Şeytan lan. Hani şekeri ne diye adlandırabiliriz? Şeytan. O kadar zararı var yani. Sağlıklı yaşamla kafayı bozmadım arkadaşlar ben. Sadece bunun ne kadar tehlikeli olduğunu bilin istiyorum. Belki birçok insan genç diye ben de o zamanlar takmıyordum. Bakın, zamanında ben çok şeker tükettiğim için, o tür şeyleri tükettiğim için dişlerimi de mahvetti. Kola mesela asidi çok olduğu için eskiden çok içerdim. Kola zaten dişin o minesine zarar veriyor direkt arkadaşlar. İçten seni dişini mahvediyor.
Ama bir taraftan abi sıcak ne yapalım? E ben de şu an içiyorum, evet sıcak. İnsan çoğu konuda iradesine karşı gelemiyor. Bu tür durumlarda şey verebilirsiniz arkadaşlar, ödün verebilirsiniz. Ama lütfen yatmadan önce kalkıp da döner sipariş edip iki tane yemeyin. Bak bunu herkes yapıyordur. Büyük çoğunluğunuz gece uyumuyorsunuz. Bunun farkındayım. Bir yayın açsam mesela gece veya herhangi bir yayın açsa bakıyorsun sekiz yüz bin kişi orada. Niye kimse uyumuyor? Uyumayan insan ne yapar? Karnı acıkır. Karnı acıkır, yemek yer. Yemek yiyip üstüne uzanır, yatar. O yüzden gece yemek yemenin sağlıklı bir tarafı yok. Gündüz çalışırken dışarıda yediğinde onu pat diye iki saatte eritiyorsun zaten. Bak mesela geçenlerde bir poğaça getirmişlerdi. dört beş tane vardı. Eskiden ben onları yerdim. Sonrasında arkadaşlar araştırdığımda senin o dört beş poğaçayı yedikten sonra üstüne yatman bile sana ciddi zarar veriyor. Hani kilo anlamında bunu sen her hafta, haftada üç defa bunu yapsan ciddi bir şekilde kilo almaya başlıyorsun. Hani onu eritmen için senin iki saat dışarıda yürümen lazım, koşman lazım. O yediğin üç dört poğaçayı eritebilmen için. Hani bir şekilde kilo aldıran her şeyden uzak durmak lazım. Hiç yemeyin demiyorum. Sadece dozunu kaçırmayalım. Nasıl mastürbasyon müptelası adında bir videom vardı, mastürbasyon bağımlılığı. Orada ne dedim ben? Her şeyin fazlası zarar zaten bizim milletinde. Su bile fazlası zarar. Sana kötü bir şekilde dönüyor. Ortala bir şekilde orta yol buluyoruz ya insanlarla konuşurken, orta yol bulalım. Yemek konusunda da öyle. Bir şekilde kendinizi sınırlandırmalısınız. Yapılacak başka hiçbir şey yok. Şu muhabbeti de çok yapıyorlar ya, gençken alınan kilolar bir daha hiç verilemez. Doğrudur. Ha verilse bile senin şeklin bozuluyor arkadaşlar. Şeklin şemalin bozuluyor. Bir de doğru bir şekilde kilo verecek misin? Senin verdiğin kilo şekli, hani bazen oyuncular, Christian Bale vardı ya mesela. Makinist filminde oynuyor, aşırı zayıf. Bazı filmlerde kilolu. Hani onların yaptığının da ben çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Oyuncu olsaydım mesela öyle bir manyaklığı yapmazdım herhalde. Neyse konumuza dönelim. Benim etrafımda obez insanlar var mı? Öyle yerinden kalkamayacak derecede etrafımda kimse öyle obez değil. Kilolu insanlar var. Onların ne çektiğini de görüyorum. Ellerinden geldiği kadar aslında onlar da uğraşsalar o durumdan kurtulurlardı. Bu biraz da insanın kendi istencinden kaynaklanıyor. İnsanlar kolay kolay değişimi kabul etmezler. Biz ülkede mesela hani siyasilerle ilgili konuşuyoruz ya sürekli. İnsanlar kendileri için bile değişimi o kadar çabuk kabul etmezler. Bunu yapmak istemezler. Korkarlar çünkü. Bir spora gidiyorsun, ikinci gün bırakıyorsun. Ne oldu? Ya ben zayıflayamam. Hani kendine özgüveni olmayan insanlar da çok var. Ben zayıflayamam. Ben kilolu bir adamım. Ben böyle öleceğim. Gerek yok. Kalp krizi riskin var senin bir de arkadaşlar. Yaşlandıkça eğer kiloluysan milyon tane sağlık sorunu çıkıyor ortaya. Bak bak. Gidin siz bir hastaneye. Ben ne zaman hastaneye gitsem mesela gelen teyzeler, dayılar, bilmem neler hepsi kilolu.
Zayıf olup da ciddi hastalığı olan üç beş kişi belki görüyorsundur hastaneye gittiğinde. Gelenlerin hepsi ya tekerlekli sandalyede ya kollarından iki kişi tutmuş. Ne? Kilolular. Bin tane sorunları var. Niye kilolular? Zamanında adam gibi beslenmemişler. Beslenmelerine dikkat etmemişler. Aynı şey bizim de başımıza gelecek. Eğer gençken hayatımıza bunu uygulamazsak yaşlanınca çok sıkıntı çekeceğiz. Ve sıkıntı çektiğimizde belki yanımızda kimse olmayacak. Sen anne babana yardım edebiliyorsun. Veya onlar anne babalarına yardım ettiler. Ama senin, benim gibi insanların belki yardımcı olabileceği hani bir kişi bile olmayacak belki. Biz onlar kadar şanslı değiliz. Hiçbir zamanda olmadık. Geçmişte yaşayan insanlar evet bizim nesilden şanslı. Kafanda bir canlandır bakalım. elli beş altmış yaşına gelmişsin, kilolu bir adamsın. Tansiyon çıkmış, şeker çıkmış. Bunlarla uğraşırken kimse senin yanında değil. Sen tek başına gidip geliyorsun o kilona rağmen. Ben bir gün arkadaşlar şu kasık bölgesi göbek gibi şişen bir adam gördüm dışarıda. Kasık bölgesi. Hani öyle şişmiş. Böyle bir baktım baktım adama, lan dedim hani bana da bakmasın da hani baktığında rahatsız olur ya insanlar. Dedim sen nasıl bu hale geldin? Nasıl bu hale geldin? Kilo hani aşırı rahatsız ediyor insanı be kardeşim ya. Zayıf olan insanlar da hani cazip gelmiyor. Çok zayıf bir insan düşün mesela, kemik gibi. Ona da dersin değil mi? Lan kemik gibi. Çünkü millet her şeyle dalga geçer. Kemik gibi ama şöyle bir şey var. Birçok konuda zorlanmıyor. Hareket etmekte zorlanmıyor. Giydiği kıyafet üzerinde tamam dar bir kıyafet alsa bile oluyor. Ayağına güzel bir ayakkabı giyiyorsun oluyor. Eğilip ayakkabısını bağlayabiliyor. Gidiyor canı bir şey mi yemek istedi? Kalorisi yüksek mi? Demiyor ben gidip bunu yemeyeyim. Yiyor. Niye? Çünkü kilolu değil. Ama kilolu insan tam tersi. Attığın adıma kadar hesap etmek zorundasın. O kiloya gelmişse. Çok zor bir şey bu. Umarım aranızda öyle insanlar yoktur ki. Ben bazen beni takip eden insanların profiline denk geliyorum Instagram'da. Öyle kilolu insanlar çok görmedim. Ne kızlarda ne erkeklerde, varsa bile balık etli deniyor ya. Var öyle insanlar ama aşırı kilolu birini görmedim. Umarım aranızda öyle insanlar yoktur. Varsa bile bu kötü bir şey değil. Çabucak halledebilirsiniz. Bakın kendinize altı ay verin arkadaşlar. altı ay. Bir diyete girin. Hani abi ben boğazımdan kesemem. Öyle insanlar da var ama değil mi? Hani her şeyden vazgeçer adam ama bir dondurma yiyeceği zaman onu kesemez. Gidip kebabı yiyecek falan. Sağlığını düşünüyorsan kardeşim ben hiç yeme demiyorum. Sağlığın yerine gelsin. Arada bir ye. Hiç yeme de demiyoruz. Sadece kendine dikkat et. Belki o yaşam süreni de uzatırsın değil mi? Sağlıksız beslenip Belki normal yaşam sürenden on yıl önce öleceksin. Sağlıklı yaşarsan on sene daha yaşa, on sene daha onların tadını çıkar. Madem bu kadar seviyorsun yemek yemeyi. Onu da bir taraftan düşünmek lazım. Obezite bir hastalıktır arkadaşlar. Daha doğrusu bazılarının genetik hastalıkları vardır. Bir türlü zayıflayamazlar. Öyle insanlar ben tanıyorum, evet. Hani her şeyi yapıyorlar, hiç zayıflayamıyorlar, hep aynı formundalar. Bu başka bir şey. Diğer taraftan çok, çok hızlı kilo alıp çok hızlı kiloyu veren insanlar da var. Onlardan biraz bahsediyorum ben. Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Gidin doktor tavsiyesi alın. Gün içinde kalorili yiyecekleri az tüketin. Uyumadan önce sakın yemeyin. Şeker mi? Bakın ben çaya bile aslında şeker atasım gelmiyor çoğu zaman. Tamam, çok kötü oluyor değil mi şekersiz çay? Hani çay kaşığının çeyreğini atmaya başladım. Dedim aman bana zararı olmasın. Çünkü ben şimdi bunun zararını görmüyorum. Ama kullandıkça ilerleyen yaşlarda bunun zararını göreceğim belli ki. Göreceğim abi yani. Belki intihar edersin. Estağfurullah. Allah korusun. Olabilir. Ama ben yine de o kafayla hayatımı sürdürmeyeceğim. Ben yaşlanana kadar yaşayacağım kafasıyla sağlığıma dikkat ediyorum artık. Bu çok önemli. Yaşlanacağınız kafayla hayatınızı da sürdürün. Ben seksen yaşına kadar yaşayacağım. Sağlığıma dikkat etmem lazım. Ben yazar olacağım. Yazar olduğum için yetmiş sekiz yaşında bile sağlığım yerinde olsun ki, obez olmayayım ki istediğim yere hareket edebileyim. Kitabımı yazayım, gidelim. Ne bileyim, imza günleri falan olur. Bakın bunlar olacak hayatınızda. Büyük çoğunluğunuz güzel işler yapacaksınız çünkü bunu biliyorum ben. Güzel işler yapmanız için de sağlığınızın yerinde olması lazım. Önce sağlık, diğer bütün her şey sonra geliyor. Senin en basit bir başın ağrıdığında hayatın kararıyor. Bir diş ağrısı vardı bende diş etimde. Hayatım karardı. Hiçbir şeyden keyif almıyordum. Dedim lanet olsun böyle bir şeye. Kilo da öyle bir şey. Daha beter hatta. Ama senin elinde. Senin elinde. O kiloyu vermek bir şekilde senin elinde. Kendini zorlarsan, zorlamaktan ziyade en azından nasıl besleneceğini bilebilirsen hayatını da o şekilde düzenleyebilirsin. Belki birçok insan senden ilham bile alabilir. Belki sen birinden ilham almışsındır. Bakın videonun kapak fotoğrafına bir adam koyacağım. Bu adam iki yüz yıl önce mi ne yazıyor, yaşıyordu? Adamın kilosuna bakın arkadaşlar. Ha şimdi şey diyor, abi adam sırf kilolu diye bak ünlü olmuş. Hani o kafada insanlar da var evet, ama inanın bana böyle bir insan olmaya gerek yok. Obez olduğu için kaç? otuzlarında falan öldü mesela kapak fotoğrafındaki adam. Siz düşünün. Umarım hayatınız zayıf, sportif bir vücutla geçer. Kızların gönlünü alırsınız. Kızlar için de aynı şey geçerli. Ne bir erkeğe kilolu bir kadın cazip gelir ne de kilolu bir kadına. Yani iki taraflı arkadaşlar. Her şey iki taraflı. Sadece biz kilolu birini gördüğümde aman bununla da olur mu diyemeyiz. Onlar da aynı şeyi söylüyor çünkü. Onların da hakkı var, bizim de hakkımız var. Herkes yanında güzel birini gezdirmek ister. Bu da bir gerçektir. Abi karakter, karakter tamam da Hiç kimse yanında kardeşim böyle bir insanı gezdirmek istemez. Realist olalım. Herkes yanında normal bir insan görmek ister. Benim gibi. Videonun altına bununla ilgili arkadaşlar şimdi birçok şey yazılacak illaki. Sizin böyle sorunlarınız var mı? Çözmek için bir şey yapıyor musunuz? Siz de benim gibi yollardan geçtiniz mi? Daha doğrusu böyle bir anda kilo alıp sonradan korkup o kiloyu vermeye çalıştınız mı? İlaçların etkisi de olabilir. Benim gibi yiyip de üstüne yatmayın. Reflü de olabilir. Bunların hepsini hesap edin. Onlara dair de farklı videolar çekebilirim. İnsanın evin içinde yaptığı bazı hareketler yüzünden sağlığı da bozulabiliyor. Reflü gibi işte. Hani dışarıda senin zaman geçirmene gerek yok. Bir soğuk alıyorsun dışarıda mesela, hasta oluyorsun. Niye dışarıda soğukta dolaştın tişörtle? Ama evin içinde bile abuk sabuk şeyler senin hayatını bir şekilde zorlaştırabiliyor. Yemek yiyip üstüne yatman gibi. Öyle bir hastalık çıkıyor ya. İnsan da öyle bir şey ki her şeye dikkat etmek zorundasın. Her şeye. Videoyu beğenip kesit olarak paylaşın. Çok önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım size de güzel gelir ve bir şekilde doğru adımlar atabiliriz. Sağlıkla kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.